Selamlar dostlarım. Günlük hayatınızda ne sıklıkla küfür edersiniz? Belki hiç küfür etmeyenleriniz de vardır. Sonuçta küçüklüğümüzden bu yana bu davranışın hoş bir şey olmadığını bize öğretiyorlar. Peki hiçbir çizgi filmde küfür edildiğini duydunuz mu? Şahsen ben duydum. Hatta koca bir nesil sadece küfürlerden oluşan animasyonları izleyerek büyüdüler. Küfürbaz Haydo'dan bahsediyorum.
Değil mi ya?
Anamı s**eyim. Evet, buradaymış. <laughs> Bak tane tuz da buradaymış. Allah Allah. Dokanır oğlum sana tuz, çok kullanma lan.
Fakat Küfürbaz Haydo bir nevi parodi gibi bir şeydi. Türkçe dublajını küfürlerle değiştirerek ortaya bir çalışma konulmuştu. Küfürbaz Haydo'ya benzer yapımlar olarak Zibidi Gonzales ve Çorumlu Şakir gibi efsaneler de aklıma geliyor. Allah affetsin, zamanında hepsine çok gülerdim. Neyse ki bugün bahsedeceğim çizgi filmler bunlar değil. Yoksa işin içinden nasıl çıkardım bilmiyorum. Bugün konuşacağımız konu çizgi filmlerin orijinalinde uygunsuz dilin kullanılması. Yine bir parantezle şunu da belirteyim. Adult Swim tarzındaki animasyonlardan da bahsetmeyeceğiz. Zira yetişkin dizilerinde dakika başı argo kelime geçiyor zaten. Rick and Morty'yi izleyenler bilir ne demek istediğimi. İlginç olan ve üstünde durmak istediğimiz konu, temel izleyici kitlesi çocuk olan yapımlarda geçen argo kelimeler ve uygunsuz dil kullanımı. Videoya geçmeden önce bana destek olmak için beğeni butonuna füze atmanız yeterli. Özellikle ve özellikle abone ol butonunun yanında duran bildirim zilini de açmanız çok önemli. Lütfen bildirim zilini de açın. İlk çizgi dizimiz Scooby-Doo. Hanna-Barbera'nın en tanınmış yapımlarından birisi. Yıllar içerisinde bir sürü Scooby-Doo versiyonu türedi. Animasyon ve live action türünde filmleri bile yapıldı hatta. Benim en sevdiğim özelliği ise açılışta çalan müziği. Gerçekten harika. Scooby-Doo'nun karakterleri son derece efendi olduğu için hiçbirinden küfür beklemeyiz, değil mi? Ben de öyle düşünüyordum ta ki bu sahneyi görene kadar.
Why don't you mind your own f***ing business, pal? I'm a cartoon star. I have more f***ing people telling me what I...
Fred'den hiç beklemem böyle bir şey. Hadi Shaggy gevşeği yapsa bir şey demeyeceğim. Shaggy gibi ruh hastasından beklenir. Sonuçta adamın kankası bir köpek.
A la mode. If you want anything else, just go.
What is that? What the
Fred'in bu sahnesi Cartoon Network promosunda yayınlanmış. Peki neden bizim sarı oğlan kendinden geçti diye sorduysanız gelin sahnenin öncesine bakalım.
<laughs> You know, throughout the years, a lot of people have asked me, Fred, why the scarf?
Gördüğünüz gibi sadece neden atkı taktığını sordukları için delleniyor beyefendi. Fred, senden ciddi beklemezdim bunu. Şimdi sıradaki çizgi filmimize geçelim. Geldik kanalımızda bahsetmeyi pek sevdiğimiz çizgi diziye. Bir sürü video hazırladık Esrarengiz Kasaba ile alakalı. Şimdi düşünelim. İki sezonun hepsini izlediğinizi varsayıyorum. Küfür nerede geçmiş olabilir? Ya da kim küfür etmiş olabilir? Kimin küfür ettiği konusu basit bir soru bence. Stan'in tipine bile bakan birisi zaten bu adamın böyle konuşabileceğini düşünür. Dipper ve Mabel'ın yaşları küçük ve argo konuşacak tiplerde değiller. Soos zaten saf, ondan hiç beklenmez. Ama Stan öyle mi? Adamın davranışları bile son derece kaba, yaşlı ve huysuz. İşte Stan'in sahnesi.
Wait, I'm alone. I can swear for real. Son of a...
Stan'in küfrü yarıda kesiliyor ama ne demek istediği direkt olarak anlaşılıyor. Sahne öncesinde Stan etrafına bakıyor ve çocukların yanında olmadığını görünce basıyor küfrü. Buradan anlayacağımız nokta şu ki Stan amca Dipper ve Mabel yanında olmadığı zaman basbayağı küfür kıyamet konuşuyor. Ettiği küfürü orijinal dilinde Sanova dedikten sonra kesiyorlar. Küfürün tamamı emin olabilirsiniz ki edilebilecek en büyük küfürlerden. Bu yüzden bu küfürün tamamını size açıklayamayacağım. Listemizde Ben ten'de yer alıyor. Evet, kulağa garip gelmiş olabilir. Sonuçta daha çok aksiyon tarzında, her bölüm kavga gürültüyle geçen konusuyla bildiğimiz bir çizgi dizi. Küfür ya da uygunsuz dil kullanımı ise genelde mizah ve parodi içerikli dizilerde rastlayacağımız bir şey. Her neyse, ana karakterler içerisinde de ben beklesem Kevin'dan falan şaka yapmasını ya da argo konuşmasını beklerim. Çünkü dizideki yoğun ciddiyeti bozan tek ana karakter Kevin bence. Dizinin içerisinde yer alan uygunsuz dile Ultimate Alien'ın ilk sezonunda yer alan Forge of Creation bölümünde rastlıyoruz. Peki sizce kimin ağzından çıkıyor bu uygunsuz kelimeler? Ben Tennyson'ın, ama zaman yolculuğu yaparak bölüme gelen küçük Ben Tennyson'ın. Sahne şöyle.
Your butt is huge. What did you say?
He said your butt is.
I heard him! It was just an observation. You were trying to hurt my feelings.
Tabii ki bu kısım Türkçe dublajlanmamış ve televizyonlarda yayınlanmamış. Çizgi filmlerin Türkçe dublajında buna dikkat ediyorlar. Burada Ben Gwen'e kıçın çok büyük olduğu için beynine kan gitmiyor diyor. Nereden bakarsanız ağır bir laf. Klasik serideki Ben Tennyson zaten Gwen'e dalaşmayı pek seviyordu. Yaşı itibarıyla biraz ileri gitmesi de beklenebilir.
J G Quintel'in sürekli diziyi ilk başta yetişkinler için tasarladığını, sonradan izleyici kitlesini değiştirmek zorunda kaldığını biliyorsunuzdur. Hatta Quintel'in daha on üç yıl önce YouTube'a yüklenen two in the A M P M videosu baya baya yetişkinlere yönelik ve bu çalışma aslında Regular Show'un ilk versiyonu diyebiliriz. Gelelim Cartoon Network için tekrar düzenlenmiş versiyonundaki uygunsuz dile. Tekrardan hatırlatayım ki Türk televizyonlarında yayınlanan bir çizgi filmde küfür ya da argo kelime bulmanız imkansıza yakın. RTÜK sağlam denetliyor. Bir de sonuçta seslendirmenler de küfür ya da argo kullanmıyorlar. Eskilerde Amerikan filmlerinde dublaj olarak lanet olsun diye çevirdikleri sözcükler aslında küfürdü. Haliyle bu adamlar kalkıp çizgi dizide küfür kullanmaz değil mi? Doğru olan da bu zaten. O yüzden ben sürekli dizinin orijinal dilinde de izliyorum bazen. Sürekli dizide yer alan uygunsuz kelimeleri de orijinal dilinde yakalayabiliyoruz. Bunlar tam olarak küfür sayılmasa da argo kelimeler. Mesela pissed off. İngilizce'de kızmak demek ancak gayet argo bir kullanım. Bu kelime başlarda böyle yayınlanmış Cartoon Network'te. Ben de Reddit'te gördüm bu durumu. Sonrasında benzer bir kelimeyle sansürlemişler ama.
How in the heck are we gonna fix this stuff? How in the H are we gonna fix this S? But he's gonna be ticked. But he's gonna be pissed.
Pissed me off yerine ticked me off yapmışlar. Kanal içerisinde daha fazla argo kelime kullanmak istemediğimden bu iki kelime kıyasını daha detaylı yapamayacağım. Ancak dilerseniz sizler araştırabilirsiniz. J G Quintel sabrediyordu zaten argo kullanmamak için. Sonra ne yaptı? Close Enough'ı çıkardı. Adult Swim tarzında olduğu için o dizide bol bol argo kelime kullanıyor. Argo kelimeyi de geçtim. Close Enough'ta cinsellik üzerinden de bayağı konu işleniyor. Bu yüzden yaşı küçük olanlar izlemeden önce iki defa düşünsün. Powerpuff Girls üç tane kız çocuğunun kahramanlıklarını anlatan bir çizgi dizi. İlk versiyonu Cartoon Network'ün ilk çizgi dizilerindendi. bin dokuz yüz doksan sekizde Cartoon Network'te yayınlanmaya başladı. Sonra iki bin on altı yılında yeni versiyonu çıktı. Bu üç kızımızın ağzından uygunsuz kelimelerin çıktığı sahneler beşinci sezonun on ikinci bölümünde. Bu bölümde kızların tam küfürü basacağı sırada başka bir ses araya giriyor, böylece dolaylı yoldan sansürlenmiş oluyorlar.
Stupid crayon! That was my favorite color! Super great or great? Kitty? Cool. That, that makes sense.
Ancak yine de bir çizgi dizide yer alması ilginç. Ben de merak ettim ve bölümü izledim. Bölümün başında Bubbles küfürlü kelimeyi profesörden duyuyor. Sonra anlamını yanlış anlıyor ve diğer kızlara söylüyor. Bu üçü beraber bu küfürü hem öğretmen hem başkanın yanında söylüyorlar. Her defasında başka sesler araya giriyor ve böylece biz küfürü duymuyoruz.
Well, we're gonna...
Ama bence kelime İngilizce'deki en popüler argo kelime olan ve F ile başlayan sözcük. Hepinizin hangi kelimeden bahsettiğimi anladığını varsayıyorum. Bölüm sonunda neyse ki profesör kelimelerin gerçek anlamını kızlara açıklıyor. Evet dostlarım, bir videonun daha sonuna geldik. Siz en çok hangi çizgi filme şaşırdınız? Argo ya da uygunsuz dilin geçtiği başka çizgi dizi sahneleri hatırlıyor musunuz? Yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.
Where is my mind? Where is my mind?